Göktuğ, kanatlarının ucu kırılmasın.
Kanatlarının ucu kırılmasın.
Kadir Mevlam seni namerde muhtaç etmesin.
Mevlam seni namerde muhtaç etmesin.
Abdurrahman'ın ahvali nasıldır oğul?
İyi değildir ana. Hekim yaşaması bile zor der.
Sen ne dersin oğul?
Yok mudur başka bir hal yolu bey?
Yaşasa bile kolunu kesmek icap edermiş. Gayrı Abdurrahman Gazi bundan sonra çolaktır.
Osman! Karşıma gel Osman!
Göktuğ, Göktuğ. Benim kardeşim Göktuğ.
Yom vereyim hanı, yerli kara dağların yıkılmasın. Gölgeleyecek kabacın kesilmesin. Kan gibi akan görklü suyun kurumasın. Kanatlarının ucu kırılmasın. Mevlam seni namerde muhtaç etmesin.
Kadir Mevlam seni namerde muhtaç etmesin.
Göktuğ.
Et, etmeyin. Dumrul. Etmeyin kardeşler. Ağabey! Etmeyin. Ağabey! Ağabey! Ağabey ben dertliyim ağabey. Ağabey! Ağabey! Dumrul davran! Dumrul davran ağabey, babaya götürelim. Ağabey! Etmeyin.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.